Evet, bugün yine İstanbul Avrupa yakasındayız. Esenyurt'tayız. Bir kombimizin petek temizliğine diye geldik. Makinemiz burada ama petek temizliğinden önce müşterimizin şikayeti, kışın hiçbir şekilde ısınamıyorum diyordu. Büyük bir ihtimal bir su kaçağı vardır, mevcuttur dedik. Baktık devir daim kilitlenmiş. Devir daimini açtık tabi bu ön tarafı açmadan önce. Bayağı bir pislik çıktı içinden, devir daim kilitlemiş. Kilitlemesinin sebebi kombinin ana plakadan suyu aşırı derecede kaçırması ve yıllar boyunca da böyle paslı bir şekilde çürütmesi. Bakın bildiğiniz çürütmüş. Kırılır yani. Kırılıyor da. Böyle çürütmüş. Boru artık gitmiş yani. Bayağı bir çürütmüş, boruyu da delinmiş. Yukarıdan daha su kaçırması mevcut. Bakın. Bunun tamiri olup kurtululabilir bu kombi. Yıllardır kaçırmış. Pislik, kireç zaten bayağı bir çürütmüş. Ee, buranın tamiratını eğer talep ederlerse tamiratını yapacağız. Aktif hale getireceğiz. Kombimiz bayağı bir gitmiş. Yani kombi bakımı deyip geçmeyin. Bakım olmazsa bu şekilde de yüksek masraflı cebinizden para ödemek zorunda kalırsınız. Kiracı veya ev sahibi olarak o size kalmış bir şey. Yani yazık günah. Ee, düzgün bir yerlerden temizlik ve bakım önerin. Ee, herhangi kişi de bakıma çağırdığınız kişiyi de direkt tanımadığınız kişilerden yaptırmayın. Araştırın. İyi bir araştırdıktan sonra takip edin. O kişi doğru düzgün işçilik yapıyorsa çağırın. Direkt şunun vasıtasıyla, bunun vasıtasıyla bu işten anlıyor, bu işten yapıyor diyerek o kişiyi buraya getirmeyin veya tamir göstermeyin. Daha önce buna bir tamir uygulaması olmuş ama bir türlü düzen tutmamış. Tüketici zaten bunun farkında olsa o tamirciyi çağırmaz. Hani bilinçlenmediği için de bu şekilde olmuş. Biz de bu videoları çekiyoruz ki sizler bilinçlenin, daha fazla mağdur durumda olmayın. Artık müşterimizin talebine göre biz burayı tamirini yapacağız. Güzel bir şekilde bakımını yapacağız. Ardı sırada e, petek temizliğimizi yapacağız. Cihazımızı getirdik. Ne diyelim, geçmiş olsun.